Kutup kuşları.
Böylesine zorlu bir ortamı kendine ev edinenler arasında kuşlar da bulunur.
Bunlar kar tavuğu olarak bilinen tarmagin kuşlarıdır. Yıl boyunca kutuplarda yaşarlar. Mevsimine göre tüylerinin rengi değişir. Yazın kahverengi olan tüyleri kışın bembeyazdır. Böylece çevreye göre kamufle olarak düşmanlarından kolayca saklanırlar. Balıkçıl kuşlar da denizin barındırdığı zengin çeşitlilikten faydalanırlar. Çünkü havada uçmaya elverişli bedenleri suya dalmalarına da olanak tanır. Suyun altında kanatlarını tıpkı birer yüzgeç gibi kullanabilmektedirler. Ciğerlerinde tuttukları hava üç dakikalık bir derin dalış için yeterlidir. Kanatlarının altında tuttukları hava kabarcıkları sayesinde ise jet hızında yüzeye çıkarlar.
Kutuplarda yaşayan bu kuşların sahip oldukları yetenekler bize onların bu ortama uygun olarak yaratılmış olduklarını gösterir. Yüce Allah kutup kuşlarını yaşadıkları çevreye en uygun özelliklerle yaratmıştır.
Şeytandan Allah'a sığınırım. O Allah ki yaratandır, en güzel bir biçimde kusursuzca var edendir, şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O aziz, hakimdir.